Ne burcusun?
Oğlak.
O, ben de Oğlak burcuyum.
Ne güzel.
Selçuk senin burcun neydi? Başak. Ay oğlumun burcu.
Ne güzel.
Ama şimdi Oğlak, e, ş- Oğlak burçları anlaşamaz ki abla.
Neden anlaşamasın?
İkiniz de mi oğlaksınız?
<laughs> Evet.
O da <laughs> Oğlak burcu.
Ha, ben de oğlağım.
Aynen. Hele Başak burçlarıyla hiç anlaşamıyorum.
Oğlak. Hayır, oğlakla Başak çok iyi anlaşır.
Vallahi hiç anlaşamıyorum.
Oğlumla ben. Kusura bakma. Bak Selçuk'la da o yüzden anlaşıyorum.
Ablacığım siz...
Mikrofonu açın, Selçuk konuşuyor.
Gözünde ben şu an kötüyüm yani kötü, yok şöyle, yok böyle, yani yok.
Ben sana kötüsün demedim ya.
Şu an kötüyüm, yok anla.
Kötüsün dedim mi ben sana?
Onun gözünde öyleyim yani. Bu da aynı, aynı diğer şey hani yaptıkları gibi. Ben dedim yani güzelsin çıkıyorsun, bitiyorsa da güzel bitsin. Hani birbirimizi güzel anlayalım. Ama yok anlaşamayız, yok o bencil, yok o cahil, yok o şöyle, yok o böyle. Ben daha ben daha konu, ben daha konuşmuyorum abla.
Ben sana hiçbir şey demedim. Sen oradan yorum yapıyorsun.
Baksın taliplerine. Beni seven adam o koltukta oturmaz.
Doğru söylüyorsun aynen. Seni sevmiyorum. Sen biliyorsun herhalde bizim atışmalarımızı. Biliyor da zaten.
Seyrediyor, seyrediyor, biliyor.
Duydum, duydum.
Ben de sana bir şey soracağım Ercan kardeşim.
Heh.
Sorabilirsin her zaman tabii ki de.
Ercan'a mı?
Şimdi biz seninle konuştuk değil mi? Sen bazı şeyleri biliyordun.
Evet. Evet.
E biliyordun, sen ne olarak çıktın?
Olabilir. Burası bir evlenme programı.
Program bak program bak tamam ona ben bir şey
Tabii.
Bak burası bir evlenme programı ama herkese.
demiyorum. Evlenme evlenme programı ama Bahar'la atışmanı biliyorum değil mi?
Evet. Evet.
Sonra ertesi gün gidip ondan özür dilediğini de biliyorum.
Aramızdaki sorunu çözdük ama biz.
Ertesi gün gidip ondan özür diledi diyor, özür de diledin.
Evet, evet, evet.
Doğru mu? E peki bizim birbirimize karşı hislerimiz olduğu halde o koltuğa sen nasıl?
Ama burası bir evlenme programı. Ben olumsuz karar vermiş.
Evlenme programı da şimdi bak örnek veriyorum. Ercan'la Ayşe. Ben iki...
Ercan, desene birbirinize hisleriniz varsa bu kızın karşımda ne işi var de çocuk.
Yani sonuçta olumsuz demiş yani.
He. Aferin.
Bak şimdi örnek veriyorum.
Aferin Ercan, dik dur.
Örnek veriyorum senin Ay...
Yani olumsuz demiş ki ben de Bahar Hanım'a çıktım yani.
Senin Ayşe diye bir örnek veriyorum bir görüşmen var diyelim. Ayşe diye bir hanımefendiyle.
Tamam.
Olabilir.
Ben sana gelir derim ki kardeşim derim hani hislerin var mı? Ben çıkacağım da sen benim arkadaşımsın. Biz sana birbirimize kardeşim diyoruz.
Yok, öyle bir şey yok burada.
Ama burası bir evlenme programı.
Aferin.
Bir mantıken yürütürsek evlenme programı burası.
Bana kardeş diyenler de sana çıkıyordu. Ne oldu?
Bana kim çıktı ya? Bana bir haftadan beri kim geliyor be?
Ne oldu?
Gelen bütün taliplerin hepsini yollamışsın ya.
Tabii olsun. Ya bırak Allah aşkına, ben ne yollayacağım? Cesareti olan buraya çıkar.
Ya tabii cesaret ya.
Ben niye çıkıyorum?
Gör, arkada gel arkada gelmiş bana talip.
Ben niye çıkıyorum?
Ondan sonra bakıyorum arkada
Ama Seda abla
Sakin sakin.
yok talip.
Güzel güzel.
şimdi burası bir evlenme programı, diyalog haline girmeleri bence
Seni yeterince istememiş demek.
Talip geri
Güzel güzel
yanlış.
gitmiş.
konuş.
Sende bir şey yok. Sen yaptığın normal.
Güzel güzel.
Ya sonuçta burası bir evlenme programı yani.
Selçuk melek gibi herkesin önünü kesiyor. <laughs> Melek kese kese bitiremedi milletin önünü.
Boş ver sen ona bakma ya.
Evet.
Ay,
Ya
Ya benim için
Melek çok
sana bak.
O hazmedemiyor
sıkıntı yok.
seviyorum seni.
Ya ne hazmedemeyeceğim
bazı şeyleri o yüzden.
Meleğim benim, meleğim.
be. Kimse vazgeçilmez değil.
Tabii öyle. Yani
Depişmeyin, depişmeyin.
Buna emin ol.
bence de öyle.
Şşt, depişmeden konuşun.
Evet.
Belki söz...
Ömür'ün de Özlem'le ilgili söyleyeceği bir şey var.
Yok yok.
Evet.
Biraz evvelki...
Yine mi Özlem Ömür?
E ben o zaman ben burada yorum yapmayayım hiçbir zaman. Sizin söylediğinize katılıyorum biraz evvel. Dediniz ya. Bu konuda e, Ercan'ın suçu yok. Ben sana söyleyeyim.
Yok tabii.
Bu konuda bayan
Yani burası bir evlenme programı
Özlem suç.
istemediği sürece erkek oturtmaz
zaten.
Aferin Ercan,
abi.
Abi tamam da ben diyeceğim.
sen doğrudur.
Onu geç.
Burada bir sürü abla var. Bak bir sürü abla var. Diyorlar ki Yok Selçuk seni söyle seviyor, yok Selçuk senin için paylaşamıyor.
Evet. Ee?
Ya sevgi bu mudur ya? Sevgi
Kime diyorsun?
Değil.
oraya koltuğa oturup
Ama sevgi olsa senin
Ha.
Değildir.
yanında olurdu
Bahar'a
ya sev ya
şimdi.
diyor, Bahar'a diyor, sana demiyor.
benim yanımda ne olacak ya? O koltuğa oturan kişi daha benim yanımda olmasın be. O koltuğa oturan kişi daha benim yanımda olmasın, gerek yok.
Zaten senin yanında değil, benim yanımda.
Al sana mutluluklar diyorum, tamam mı?
Olmuyorum ki zaten. Zaten olmuyorum. Seni...
Aynen.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer gerçekten sana karşı biz zaten anlaşamadık. Tamam, ben zaten güzellikle ayrıldım.
Ya ayrıldın sonra geldin dedin ki seni çok seviyorum dedin ya, seni paylaşamıyorum dedin kardeşim.
Öyle değil mi? Sana söyledim. Tamam, demek ki sen kendinden soğuttun hareketlerini.
Koltuğa oturan diyor ki kıza kalk diyor, koltuktan o başka yere otur. Ondan sonra kalkmış ona diyorsun ki merhaba hoş geldin, ben seni sevmiyorum ki, ben seni istemiyorum ki.
Derim, sen de çıkabilirsin. Ben seni
Ama Seda abla bence bu
Ya ne çıkacağım ya?
engellemiyorum.
Tek tek bir dakika durun.
polemiklere gerek yok yani.
Seninle deniyorum, olmuyor.
Benim adım ben sevdiğim
Güzel güzel
Anlaşamıyorum.
için burada.
konuş.
O zaman, o zaman kendine
Yoksa ben senden önce çıkmıştım o koltuğa.
Güzel güzel.
yakışan birini bulacaksın.
Ben araçlara değilim canım benim.
Anladın mı?
Güzel güzel.
Benim sevdiğim kadın orada
Bir şey
Boş ver.
oturmaz, gelir burada oturur.
Neden bu kadar sinirlendin?
Ya sinirlenme değil ki.
S- e, Ercan çıkınca mı sinirlendin?
Ömür gibi, ömür gibi ne yapsın?
Ömür'le Selçuk'un hali ne olacak?
Aynı ömür gibi o da sinirlendi.
Evet.
Ama burası Seda ablacığım.
Haklı şimdi bak. Haklı gerçekten. Bir dakika abi, bir dakika haklı. Niye haklı?
Kim haklı? Kim haklı?
Çocuk bu haklı. Şimdi bir dakika.
Kime göre haklı?
Şimdi bir zamanlar ben inkar etmiyorum. İnsanlar e, kendi aslını inkar etmemeli. Bir zamanlar ben de sevdim. Yalan değil bakın.
Özlemi. Evet.
Ama bir dakika. Yalan söylemiyorum ama ne dedim? O koltuğa oturdum oturdum.
Bugün itiraflar içerisindeyiz bugün. Herkes itiraf ediyor.
Bir dakika. Bir saniye arkadaşlar. Ama ne oldu? Gidersen dedim seni affetmem dedim. Bakın bana bu konuda kızmayın lütfen. Yani kızmayın.
Bir yere gitmedi ki kız ya.
Ben o yüzden bu çocuğa
Nereye gitti?
Burada gözümüzün önündeydi
hak veriyorum.
Burada kız nereye
çocuk.
Daha bir yere gitmedi gerçi de yani şeye gitmedi.
gitti?
Ee, burada oturuyor.
Ama kararları olumsuz.
Özlem
Özlem gitmedi.
Ya
Şimdi
de gitmedi bir yere.
abla.
ben bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
Abla bir örnek vereceğim. Bak programa geldin ya, ben burada oturuyorum. Örnek veriyorum.
Gel şurada anlat, şurada bak.
Gel. Heh.
Bak he.
Hararetli. Ömür sen de gel anlat.
Sinirlendi ya. Çok seviyorum bunu. He.
Çıldırdım yine.
Evet.
Şimdi bak ben geldim orada saat işte oraya oturdum.
Bak şimdi. He çocuğum. Evet.
Böyle bakıyor ilk baş koltuğa kesiyor, diyor ki sen sen diyor işte senin yanında şu otursun diyor. Örnek veriyorum Solmaz da ya da Oğuz ya da Umut. Diyor bunlar nasıl olsa benim kankalarım. Bunlar diyor sana gelmez.
Kim kime diyor bunu?
Bahar bahar bahar
Ondan sonra
Bahar diyor.
yapıyormuş bak bak.
ondan sonra dışarı çıkıyoruz abi, her şey çok güzel. Muhabbet, sohbet. Bir sürü ablalar şahit. Ablalar diyor ki bu kız seni diyor seviyor diyor ya, bu kız seni paylaşamıyor diyor. Seviyor, bakıyorum kız buradan bir gelirken bir yüzü gülüyor sanki benim talibim var, bir de böyle geliyor böyle.
Kız sen niye böyle yapıyorsun çocuğa?
Sanki hani alıp hemen gidecek.
Bak bana bak, benim taklitimi yapma.
Ondan sonra da diyor ki abla bak seviyorum kelimesi bu kadar basit olmamalı, anladın mı? Basit olmamalı ya.
Burada Ercan'ın suçu yok.
Yani benim suçum yok. Burası bir
Bahar'a sor
Şimdi abla, şimdi
evlenme programı zaten Seda
hesabını.
bir
ablacığım.
Abla ne soracağım hesabını ben?
dakika. Bir dakika.
Beni seven kadına ben hesap sorurum ya. Beni seven kadına ben hesap sorurum. Ağzıma geleni sor.
İyi, ben oturayım, senin yasını tutayım burada.
Ya ne yasını tutacağım?
Selçuk beni
Ya sen
Yok burada
seviyor diye.
demedin mi?
tutmayın.
Kardeşim seni seviyorum diye seni paylaş demedin mi?
Kardeşim demedim.
Seni paylaşamıyorum demedin mi?
Tamam ama ben baktım olmuyor, anlaşamıyoruz, tartışıyoruz. Sen kafanın dikine gidiyorsun, vazgeçtim, ne yapayım?
Tabii ben kafanın dikine gidiyorum değil mi? Sana yalan
Hiç yapmadı.
Çıkarsana bir tane başkalarıyla konuşurken sen de.
Yapmaz benim çocuğum.
Ben sana ne
Hayır.
Yapmaz Selçuk.
dedim?
Selçuk, ben sana bir şey söylemiyorum. İyisin, hoşsun ama olmuyor seninle, bu kadar.
Ya seviyorum diyorsun, seviyorum. Bu mu sevgi ya? Seven insan o koltukta mı oturur?
En son en son tartıştık ya seninle. Ondan sonra bitti.
Seven insan o koltukta mı oturur? O koltukta. Ben senin annenle ne konuştum?
Ne
Vallahi boş ver.
Ben senin annenle ne konuştum annenle?
konuştun? Ne ko- ne konuştun?
Kimi konuşturdun bu da anneni telefonda?
Evet. Cevap.
Kimi konuşturdun ya?
Ya annemle konuşman önemli değil. Benimle anlaşamıyorsun sen. Bu kadar basit.
Ya bu bu kadar bitirmek mi?
Ama sonuçta Seda abla annesiyle konuşma yani bir problem değil yani.
Basit mi? Anlaşamıyoruz, bitti.
Bahar'la konuşması lazım.
Ama seviyorsun, şurada bir şey var. Hala şurada bir şey var.
Nereden biliyorsun?
Ben bilmiyor muyum o koltuğa oturmayı?
Nereden biliyorsun?
Bahar var mı?
Yok ki buraya oturdu.
Ya
Şimdi şunu söyleyeyim.
Ya bence var.
kardeşim Ercan.
Terminatöre baksana. Terminatörün aşkı belli oldu. Bak.
Terminator. <laughs> Terminator Selçuk için kullanılıyor efendim.
Terminatörün aşkı işte. Ama Bahar galiba var.
Onun
Yusuf abi
Sen kıskan...
lakabı Terminator.
şunu söyleyeceğim. Ee, yaşanan, paylaşılan şeyler kolay kolay unutulmuyor. Alışkanlık çok kötü bir şey. Ama ben artık hani gözden çıkardım, unutmaya çalışıyorum.
Ya
Ve unuttum da zaten.
Niye unutmaya çalışıyorsun onu anlamadım.
saçmalığa bakar mısın ya böyle?
Sen oraya kıskandırmak için,
Hayır.
Böyle bir
Hayır niye?
Terminatörü kıskandırmak için oturmuşsun.
saçmalık olur mu ya? Abla bak bana dediğini sana söyleyeyim mi? Bak dedi Selçuk, benim sana hala sevgim var. Ben o koltuğa otururum, anladın mı? Ta ki bak ta ki benim karşıma o bir kişi çıkar. Benim sana o an sevgim biter ve ben o kişiyi çaya çıktığım zaman bir iki dedi seni unutmuşumdur. Bak ben sana ne diyorum? Biz sana ayrıldıktan beri ben kaç günden beri o koltuğa oturmuyorum?
Oturdum bir kere.
İstesem oturamaz mıyım? Her türlü otururum.
Oturdun.
Ne gerek var ki?
İyi sen oturma, ben oturacağım.
Bunu diyen kız zaten ab abla yolunu çizmiştir ya.
Aynen öyle. Ha şunu bileydin, anlasaydın.
Yani boş boş konuşmaya da gerek yok.
Allah yolunu açık etsin. Bak yine güzel kelime konuşuyorum.
Senin de, senin de.
Allah yolunu, bak yine sana karakterine bir şey söylüyorum. Allah yolunu açık etsin.
Güzel güzel vedalaş.
Sağ ol sen demişsin.
Deminden beri çocuk şovlar yaptı, tahtalar kırdı.
Güzel güzel.
Yusuf'un kafayı kırdı. <laughs>